Günün özeti başlıyor.
Kırklareli Üniversitesi'nden yemek fiyatlarına fahiş zam. Asgari ücrete zam haberinden sonra marketler fiyatlarında güncelleme yaparken öğrencilere bir darbede Kırklareli Üniversitesi'nden geldi. on Türk Lirası olan yemek ücreti P zamlanarak on yedi Türk Lirası oldu. iki Ocak'tan itibaren yeni fiyatlar geçerli olacak. Ayrıca ikinci yemek isteyen öğrencilerden yüz Türk Lirası alınacak. Porsiyonların yetersizliği ve yemeklerden çıkan yabancı cisimler öğrencileri bezdirirken zam haberi tepkiyle karşılandı. Kırklareli köftesi ve Karahıdır kirazı markalaşması için çalışma başlatıldı. Trakya Kalkınma Ajansı ile Ticaret Borsası, Kırklareli köftesi ve Karahıdır kirazının markalaşması için işbirliği protokolü imzaladı. Köfte ve kirazın coğrafi işaret alması hedeflenirken, bu durumun kente katma değer sağlayacağı ve bölgenin ekonomik ve kültürel yönden gelişmesine katkı sunacağı belirtildi. Protokol kapsamında Türk Patent ve Marka Kurumu'na coğrafi işaret başvurusu yapılacak. Günün özeti bitti. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. İyi seneler dileriz.